Dostlar selam. Bugün sizlere Bitget Wallet'ın Fair Launchpool üçüncü sezon airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Toplamda yüz yirmi bin dolarlık bir airdrop paylaşacak yeni üyeler ve mevcut Icon X airdrop'una katılmış olan ve Launchpad'den faydalanacak olan dostlarımız. Öncelikle buraya tıklıyorsunuz ve etkinliğin açılış sayfasında burada etkileşim adımları var. üç tane adımdan oluşmakta bu etkinlik. Bakın burada etkinlik kaydı var. Etkileşimi başlat diyorsunuz. Ve sizlerin burada Register Successful yazması lazım. Bu yazdığında sizler etkinliğe başarıyla katılımı başlatmış oluyorsunuz. Sonrasında Merlin Chain ekleyin ve en az yüz dolarlık varlık tutun. Merlin Chain varlıklarını Bitget Wallet hesabına aktarın. Ben borsalarda aradım Merlin Chain ağını fakat bulamadım. Sizlerin ne yapması gerektiğini söyleyeceğim. Alt bir hesap açarak, yani alt bir cüzdan açarak sizlerin burada aktarmış olduğunuz varlıklarınızı, mesela Bitcoin attınız ki Bitcoin istiyor bu etkinlikte. Bitcoin'inizi sizlerin Merlin Chain'e swap etmeniz gerekecek. Bunu da bridge yöntemini kullanarak yapabilirsiniz. Sonrasında Merlin Chain'i ekleyin ve en az yüz dolarlık varlık tutun. Zaten sizlerin alt hesapta yapmış olduğunuz, yani alt cüzdanda yapmış olduğunuz Merlin Chain ağındaki Bitcoin'i buraya atacaksınız. Sonrasında da diyor ki Merlin Chain ekleyin ve en az yüz dolarlık varlık tutun. Resmi zincirler arası köprüyü kullanarak varlıkları Bitget Wallet hesabına transfer edin. Etkileşim başlat dedikten sonra ekle diyorsunuz. Sonrasında doğrulamanızı gerçekleştiriyorsunuz. Bağlan dedikten sonra işlemleriniz artık burada başlıyor dostlar. Zaten şu kadarlık bir Bitcoin yetiyor diye biliyorum. Bunu yaptıktan sonra swap'inizi gerçekleştiriyorsunuz ve işleminiz bu kadar dostlar.